Tepki gelir. Bunu hemen bir cevaplayayım ama sonra şu borsa tarafını bir toparlayalım.
Tabii ama yani sormuşlar, soruyu da okuduk artık.
Ya tabii canım, havada kalmasın. Yani Eurobond dediğiniz şey yani ağırlıklı olarak devletlerin ama şirketlerin de yurt dışı piyasalardaki borçlanma araçları. İşte içeride sattığımda, yani sen, ben, işte bizi izleyen arkadaşlar aldığında onun adı vadesine göre değişiyor tabii. Devlet tahvili ya da hazine bonosu oluyor. Bu iç piyasada satılan, zaten adı da DİBS, Devlet İç Borçlanma Senedi. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesi çıkıp yurt dışında borçlandığında bunun adı Eurobond oluyor. Nasıl alınıyor? Aracı kurumlar vasıtasıyla alınabilir. Bankalar üzerinden alınabilir. Genel mantığı aynı. Yani bir tahvil netice itibariyle bir faizi ve bir fiyatı var. Fiyatı yükseldiğinde faizi düşüyor. Ama benim yani tabii belli bir parasal büyüklüğün üstünde olması tercih ediliyor bankalar ve aracı kurumlar açısından, yatırımcının lehine bir durum ortaya çıksın diye. Önce onu söyleyeyim. Ama birikiminin o kadar büyük olmadığını ya da bir Eurobond'u almaya yetmeyeceğini düşünen yatırımcılar için de Eurobond fonları var. Tefas üstünde de açık. Hatta hedef portföyünde bir çalışması var. İnşallah yakın zamanda biz de bu bilgiyi paylaşacağız. Eurobond fonu alabilirsiniz. Buradaki tek fark, Eurobond fonları, yani tüm fonlarda olduğu gibi her gün TL'ye çevrilerek fiyatlanan şeyler. Ama Tefas'tan bakıldığında aşağı yukarı getirilerin döviz getirisine yakın getiriler olduğunu görebilirsiniz.
Peki geçelim şimdi.